Aslında Beşiktaş'ta konuşacak pek çok konu var. Dün yaşanan sıcak gelişmeyle başlamak istiyorum. Çünkü Milot Rashica'yı biz Galatasaray'a transferini bekliyorduk hep bu transfer sezonu içerisinde. Zaten kulüplerin görüştüğünü, oyuncunun Galatasaray konusunda istekli olduğunu biliyorduk ama dün gerçekten herkesi şaşkına çeviren, hatta beklemediği yerden gelen bir transfer olduğunu düşünüyorum. Milot Rashica Beşiktaş'a transfer oldu. Tabii ki bunun perde arkasını sizden dinlemek istiyoruz. Neler yaşandı? Rashica'nın Beşiktaş'a gelme süreci nasıl gerçekleşti?
Öncelikle dünden başlayalım. Bu gecikmeler yayıncılıkta oluyor. Dün arkadaşlardan da özür diliyorum Futbol Plus'tan. Çünkü dün Taner Karaman'la birlikteydik. Haberi aldığımda ben 19.03'te haber geldi. Ama ben bir hafta öncesinden Rashica isminin gündeme gelince o dönem yöneticilere sormuştum. Ya ben böyle bir haber aldım. Galatasaray ilgileniyordu ama siz de Rashica ile ilgileniyor musunuz? Çok sağlam bilgi dediğimde o dönemde biraz sıkıştılar. Dedim ben bunu paylaşacağım deyince de rica ettiler. Dediler ki yani iş bozulur lütfen bitince de ilk sana veririz noktasında yaklaşım oldu. Hakikaten ben sözümde durdum. Onlar da transfer bitince sözlerinde durdular. O yüzden 19.03 gibi tarihte geldi. Yanımda da Taner vardı. Sonuçta habercilik takip ister. Bir ay önce işin açıkçası ben Rashica'yı geçen buradaki analizlerimde Futbol Plus'ta izleyebilirler. Çok övmüştüm. Geçen senenin hatta yayınımızda bir gün linkini verirsek Futbol Plus yayınlarında şunu söylemiştim. Eğer yılın 11'i seçilse Rashica'yı 11'e yazarım demiştim. Ve Galatasaray'ın şampiyonluğunda 3
Muhtemelen telefon trafiği devam ediyor.
temel isim vardı. 3 temel isimden bir tanesi Icardi, Kerem ama en faydalı alış ve fayda hesabına baktığınız zaman Rashica. Eskiden Rashica diyordum ama Okan Hoca Rashica'ya Rashica dediği için de bundan sonra Rashica ismini kullanmayı tercih edeceğim. Rashica ismi gerçekten Beşiktaş açısından da çok kıymetli, iyi bir transfer oldu. Galatasaray'a da çok büyük katkısı vardı. Tabii akşam saatlerinde bu olay olunca biz Futbol Plus yayınını açana kadar, çünkü arkadaş Murat koşturarak evinden adeta depar atarak yayın şeyine geldi o saatte. Hazırlık yoktu, yayın açıldı vesaire. Biz de bu arada tabii yaklaşık 40 dakika beklemek durumunda kaldık. Ben açıklayacağımı deklar ettim kamuoyuna. Kamuoyunda bir yoğun talep oluştu. Arkadaşlar ne olduğunu öğrenmeye çalışıyorlar, tahminler yürütüyorlar vesaire ama transferi biz ilk Futbol Plus ekranlarında açıkladık.
Evet.
Rashica transferini. Bunun da altını çizelim. Pekala neler oldu? Neler yaşandı?
söyleyeyim. Beşiktaş Şenol Hoca'nın istediği bir profil vardı. Yani işte Pepe ile görüşüyordu.
Hı hı.
Birçok alternatif vardı. Özellikle kanadı iyi kullanan, aktif, dinamik, hücumda oynarken savunmaya yardım eden, yeri geldiği zaman içeriye bildirmeler yapıp forvet arkasında gol arayıp gol üretebilen bir oyuncu profili arıyordu. Solda zaten Cenk Tosun o bölgede o işi yapıyor ama forvet de oynayabiliyor. Yine orada Rebic benzer özelliklerde. Rashica da işin açıkçası Şenol Güneş'in istediği standartlara uygun bir oyuncuydu. Tabii oyuncunun pazarlıkları Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Fenerbahçe yoktu ama Beşiktaş ölçeğinde giderken 10 milyon eurolar konuşuluyordu. Beşiktaş 4,5 milyon euroya Rashica'yı bitirdi. Bonservisini aldı ama tabii transfer bununla da bilmedi. Kamuoyuna düştükten sonra uçak gönderildi.
Hı hı.
Uçak gönderildi. Havalimanında işlemler yapıldı. Ve Rashica uçağa bindikten sonra o akşam işte yok uçak rötar yaptı gibi bir şeyler oldu. Uçak rötar yapmasının nedenlerinden bir tanesi son dakikada Sayın Erden Timur'un Rashica'ya ulaşarak uçağa binme, ben uçağı yolluyorum, ne alıyorsan 750 bin euro bonus fazlasını veriyorum şeklinde yaklaşım sergilemesiydi ki Beşiktaş çok ciddi bir operasyon yaptı orada. Hem uçak organizasyonu hem yöneticiler hem süreçler bu işin sancılı geçeceğini bilecek kadar tecrübeli yöneticiler var. Özellikle Emre Kocadağ'ın bu tür operasyonlarda tecrübesi var.
Hı hı.
Daha önce çok fazla bu işlere girmiyordu ama Ceyhun Kazancı'nın istifasından sonra, kampa da gitmesinden sonra Emre Kocadağ, Serhan Çetinsay'a daha fazla bu operasyonların içine gelmeye kalıştı. Dün tam bir kriz saatiydi ve krizin başında da Emre Kocadağ vardı. Bu sorunu çözdü.
Hı hı.
O uçağa bindirdi Rashica'yı ve uçağa kaldırttırdı. Ve oyuncu da İstanbul'a saat bir yarım saat gecikmeyle de olsa bir yerine 1.30-2 gibi indi. Oyuncunun 4 yıllık anlaşması var. Gerçekten yani Galatasaray'da Erden Timur'un da işi bozmak ve Galatasaray'a çevirmek için çok ciddi bir operasyon içinde olduğunu söyleyebilirim. 750 bin euro.
Peki ben bu noktada şunu sormak istiyorum. Evet, Erden Timur'un belki böyle bir araması vesaire gerçekleşti ama Rashica'yı burada Beşiktaş'ı ikna eden şey ne oldu?
Beşiktaş'ı ikna eden, ilk süreçteki ikna eden iki şey var. Birincisi Şenol Güneş'in sisteminde Rashica'nın önemli bir yer tutacak olması, gelişim gösterecek olması. Yani burada Ghezzal'la oynayacak Rashica ama öbür tarafta mesela Zaniolo gidip gitmeyeceği belli değil. Orada Zaha geldi. Farklı mevkilerde oynayabiliyor. Yunus var. Yani burada oynama şansı belki daha yüksek olacağını düşünmüştür. Bir de Beşiktaş'ın ilgisi Yani Beşiktaş'ın buradaki kararlılığı, tutumu da oyuncunun ilk etapta Beşiktaş'ı tercih etmesini beraberinde getirebilir. Ama burada bir yöneticilik başarısı var. Yani hani futbol içerisinde bunlar var. Beşiktaş Tadic'e 3,5 milyon euro artı bonuslar önerirken Fenerbahçe gitti 6 milyon euro bir bedel oluşturdu. Aldı, ikna etti. Daha istek, yani para vermek, para göstermek niyetinizi de gösterir. Oyuncu hemen bir anda döndü. Tadic Beşiktaş'a gelirken, çok yakınken o pazarlık aşamasında daha net tutum sergileyen Fenerbahçe'ye gitti. Fenerbahçe Zaha'ya çok önemli paralar verdi, teklif etti. Ama Galatasaray gitti, bir operasyon yaptı. Bence daha iyi şartlar sundu. Yani yazılan çizilenlere ben dikkate almıyorum. Onların işte yok sponsorluklar üzerinden halledildiğini düşünüyorum. Öyle o paralara falan anlaşma yok. Yani Fenerbahçe'nin 10 milyon euro teklif ettiği bir oyuncuya sizin 4,2 milyon euro anlaştırmanız falan mümkün değil. Yani böyle bir dünya yok, böyle bir rakam da yok. Onu sabaha kadar herkesle tartışırım. Ama sonuçta Fenerbahçe'nin verdiğinin karşısına farklı argümanlar, maddi argümanlar koyduğu için de Zaha'yı Galatasaray aldı. Beşiktaş da bu konuda bu süreci doğru yönetti, kararlı yönetti, operasyonel yönetti. Ve son dakika Erden Timur'un ortalığı karıştırması Beşiktaş kulübünde de bir kriz anı. Yani bir uçak havalimanında alıyor, her şey anlaşma yapılmış, bitmiş. Öyle de Galatasaray uçağını yolluyor. Yani böyle de bir süreç ama Beşiktaş Emre Kocadağ'la birlikte bu sorunu çözdüğünü söyleyebiliriz. Oyun bunlar var. Futbolun içerisinde var. Keşke olmasa, birbirlerinin talip olduğu oyunculara talip olmasalar ama bugün işte Fenerbahçe Beşiktaş'ın elinden Tadic aldığı için övünüyor taraftarlar. Galatasaray Fenerbahçe'nin elinden Zaha'yı aldığı için övünüyor ya da o yarışta. Şimdi Beşiktaş'ta şeyle övünüyor. Yani Rashica'nın bu operasyonu bitirip Beşiktaş'a kazandırılmasıyla övünecek, mutlu olacak. Geçmişte Galatasaray ile Beşiktaş arasında böyle bir polemik söz konusuydu. Neydi bu polemik? Yine Emre Kocadağ bir gün TRT yayınlarında benim yanımda şunu demişti. Gedson'la ilgileniyoruz. Galatasaray Gedson'u almaya çalışıyor. Fatih Hoca istiyor. Gedson'la biz de ilgileniyoruz dediğinde ortalık farklı bir hal almıştı ve Beşiktaş gerçekten Gedson transferini söküp alıp bir de Rize'ye kiralamıştı. Bu da sonrasında Gedson bugün performans itibariyle çok yerinde bir operasyondu. Buna karşılık da Galatasaray'ı hatırlayalım. Beşiktaş'ın en iyi şampiyonluktaki en iyi oyuncusu Rozier ve Ghezzal ki bunlar kiralıktı. İkisini aynı anda talip olmuştu ve Beşiktaş biraz bedel ödemişti o transferde. 3 milyon euro daha fazlasını ödeyerek kulüplerine bu iki oyuncuyu renklerine katmıştı. Orada da bir gerilimlik olmuştu. Ve en son Halil olayında Beşiktaş Halil'e belli bir rakam önerdi. Halil ücret artırdı. Son dakika Beşiktaş'a gelmek istediklerini belirtmelerine rağmen Beşiktaş rakamlar da yüksek çıkmadığı için o son dakika Halil'i Galatasaray almıştı. Böyle de bir süreç yaşanmıştı. Bir nevi Gedson'dan sonra Beşiktaş'tan da bu böyle bir transferde Rashica'yla rakibine ne diyelim artık bir çalım mı diyelim bir süreç yaşatmış oldu ama gergin süreç.